Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Ee, Polis Meslek Yüksekokulu P M Y O'nun değerli arkadaşlar üçüncü yedek planlaması e, bugün itibariyle açıklandı. Yedekten sırası gelen adayları tebrik ediyorum. Eğitimde başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. Şimdi burada üçüncü yedekte değerli arkadaşlar e, sıra kaça geldi? Hemen onları sizlerle paylaşacağım. E, bu arada önceki listelere bakın Instagram üzerinden paylaştım. YouTube üzerinden paylaşmadım. Bazı adaylar bana sitem etti. E, hocam paylaşmadınız diye. Şimdi değerli arkadaşlar, inanın o kadar hani yoğun bir programım var. E, bir de sözlü mülakatla ilgili yakında bir çalışma yapacağım. E, bayağı benim vaktimi aldı. E, sizler de göreceksiniz zaten yakında yaptığımda. E, ondan dolayı sizlerden özür diliyorum. Kusura bakmayın diyorum. E, üçüncü listeyi değerli arkadaşlar size bunlardan anlatayım. Dördüncü listeyle ilgili tahminlerimi bu videonun sonunda belirteceğim. Şimdi değerli arkadaşlar üçüncü listede bakın e, erkeklerden yirmi sekiz kişi, kadınlardan iki kişilik bir alım yapılmış. Tabii ki önceki listelerle e, bunu kıyaslayacak olursak şu an yani üçüncü listede esasında değerli arkadaşlar e, erkeklerden yüz doksan altıncı adaya sıra gelmiş değerli arkadaşlar. Tamam mı? Yani bunu buradan sizlerle paylaşmış olalım. Mesela ilk listede yüz on üç, ikinci listede elli beş kişi daha almış, yüz altmış sekiz olmuş. Üçüncü listede de yirmi sekiz daha alarak değerli arkadaşlar yüz doksan altıncı adaya sıra gelmiş. Bakın bu şekilde belirtirsem biraz daha açıklayıcı olur. Yine kadın adaylarımızda bakın bu, e, planlamada iki kişilik bir çağrı yapılmış. Yani ilk planlamada dört kişi, e, ikinci kişi, ikinci planlamada, e, beş kişi, toplam dokuz kişi olmuş. E, bu planlamada iki kişi daha alarak değerli arkadaşlar on birinci yedek adaya kadın adaylarımızda sıra gelmiş bulunuyor değerli arkadaşlar. Buradan belirtmiş olalım sizlere. Yine dördüncü planlamayla da alakalı değerli arkadaşlar, e, bir tahminde bulunacak olursak benim tahminim erkeklerde iki yüzü geçecek diye düşünüyorum. iki yüz iki yüz on, e, arasında bir, e, rakam göreceğiz diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ondan dolayı takipte kalın. Çünkü bakın burada, e, da belirtildiği üzere bakın hemen şurada belirtilmiş. E, bundan sonra yapılacak yedek planlamaları için, e, adayların başkanlığımız tarafından yani bu Polis Akademisi'nin sitesini takip etmeniz gerektiği belirtilmiş arkadaşlar. Yani sürecin bittiğine dair burada herhangi bir ibare yazmıyor. Bu da bize dördüncü bir yedek planlamasının aynı, e, bu dönem otuz ikinci dönem P O M E M'de olduğu gibi yapılacağını gösteriyor değerli arkadaşlar. Kadın adaylarımızda da bakın, e, kontenjan, e, hemen hemen dolmak üzere. Çünkü bu alımda sizin de gördüğünüz üzere iki kişilik bir, e, iki kişi çağrılmış. İkisi de kayıt yapmazsa, e, on üçüncü yedek adaya sıra gelir. Ama birisi, e, kayıt yapıp birisi yapmazsa da on ikinci yedek adaya sıra gelir değerli arkadaşlar. Yani artık, e, kadın adaylarda durum bu şekilde olduğunu belirtmiş olalım sizlere değerli arkadaşlar. E, Yine e, dördüncü yedek planlaması da açıklandığı zaman mutlaka ben bilgilendirme yapacağım değerli arkadaşlarım. E, beni e, yani hem süreci takip etmek hem bana destek olmak için e, YouTube üzerinden, aynı zamanda Instagram üzerinden de takip etmeyi unutmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.